Merhabalar. Bugün MacBook'ta flash bellek, hafıza kartı, USB gibi cihazlarınızda nasıl biçimlendirme yapılır bunu göstereceğim. Bunun için öncelikle Launchpad'e girip burada disk gezgincisini açabilirsiniz. Ama burada uzun yoldan uğraşmak istemiyorsanız oradan da direkt burada disk izlencesi var. Ama buradan ben uğraşmayacağım diyorsanız direkt burada arama kısmına disk izlencesi yazdığınızda bunu açıyorsunuz. Burada bu Windows'taki bilgisayarım gibi arkadaşlar. Burada disk yönetimi gibi disk izlencesi. Burada bütün takılı olan belleklerinizi görebilirsiniz. Burada SanDisk benim cihazım. Şimdi cihazınızı, flash belleğinizi hem Windows'ta hem MacBook'ta kullanmak istiyorsanız bunun için gerekli formatta biçimlendirmeniz gerekir. Şu an gördüğünüz gibi ben bunu biçimlendirmiştim. Burada SanDisk'e tıklıyoruz. Sizinki Kingston olabilir veya başka bir şey olabilir. Yani takmış olduğunuz flash belleğe tıklıyorsunuz. Üst kısımda disk bölümü, ilk yardım, bölüntüle, sil, geri yükle gibi ibareler var. Burada bizim için önemli olan sile tıklıyoruz. Tıkladığınız zaman bir isim verebilirsiniz. Ben kendi adımı vereceğim. Burada biçime girdiğiniz zaman macOS genişletilmiş büyük küçük şeyler var. MS-DOS FAT var ve exFAT. Biz burada exFAT'ı seçeceğiz ki exFAT'ta hem Windows'ta hem de MacBook'ta daha rahat bir şekilde çalışsın. Bunu seçtikten sonra sile tıklıyoruz arkadaşlar ve işlem başlıyor. Gördüğünüz gibi silme işlemi tamamlandı. Sürdürmek için bittiği tıklayın diyor. Bitti dediğiniz zaman biçimlendirmiş oluyorsunuz. MacBook'ta Windows'taki biçimlendirme işlemi bu şekilde yapılıyor. Siz bunu yaptıktan sonra Windows'ta da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Videoyu beğenerek kanala abone olursanız sevinirim. Böyle bilgilendirici videoların devamı için lütfen destek olun.